Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi hafta sonları diliyorum herkese. Evet, zorlu ve enteresan bir haftayı geride bıraktık. Bu analizimizin konusu yine borsa olacaktır. Borsa on bir bin eşiğine yaklaştı. Borsada önemli gerilemeler e, bekleniyorken birçok analistler tarafından yaşanan çeşitli sorunlar gereğince ama borsa kendini toparlamayı başarıyor ve on bin seviyesinin aşağısına e, bir defa indi. Ardından son gelişmelerde bu seviyenin de altına inmeksizin <clears throat> güçlü eğilimini devam ettiriyor. Sevgili dostlar, vergi meselesi maalesef ki son dönemlerde ciddi bir şaibe yarattı ve vergi meselesinin geçtiğimiz hafta yeniden gündeme gelmiş olması pazartesi günü itibariyle borsada önemli bir gerilemeye, önemli bir sirkülasyona sebebiyet verdi. Ancak sizlere e, hafta içerisinde yapmış olduğumuz canlı yayınımızda net olarak bir ifadede bulunmuştum. Demiştim ki sevgili dostlar, Cuma günü F A T F dediğimiz gri listeden çıkışımız ardından borsanın on bin sekiz yüzlere kadar yükselip de son dakikaları itibariyle son bir saat içerisinde on bin altı yüzlere doğru sert bir gerilemeyle kapanmış olması, burada bir şaibe var ve dolayısıyla pazartesi günü gelen bu haber birileri tarafından biliniyordu. Cuma'dan tedbir alındı ve pazartesi günü ise sert satışlar geldi. Aman panik olmayın, elinizdeki pozisyonları koruyun. Bu haberin ne zaman gerçekleşebileceğine dair bir kesinlik yok. Her an her saniye fikir, niyet değişiyor vesaire vesaire. Burada genel amacın tamamen şahsi kanaatim itibariyle özellikle büyüklerin ve de yabancıların uygun fiyatlardan alım yapmalarına imkan tanımak hususunda bir manipülasyon niteliği taşıyabilecek e, kadar e, zamansız bir açıklama, seans içinde yapılmış olması itibariyle zamansız bir açıklama olduğu kanaatimi de ifade etmiştim. Nitekim sonuç olarak gördüğümüz gibi on bin dokuz yüz kırk dört seviyesi en yüksek değer olarak görüldü. Kıymetli dostlar, hemen ifade etmek istiyorum ki bu akşam saat yirmi birde Sayın e, Borsa Pivot nokta com isimli e, sitemizin bağlı olduğu Finforce Eğitim ve Limited şirketinin genel müdürü olan Sayın Hakan Bey ile Hakan Durma ile e, Borsa Pivot kanalı ve benim YouTube kanalımdan, Haluk Canberk YouTube kanalımdan özel bir yayın yapacağız. Ve yapacağımız bu yayın önümüzdeki günler itibariyle, Temmuz ayı itibariyle, yaz ayları itibariyle ve olası bir yıl sonu rallisine, faiz indirimlerinin gündeme gelebileceği yıl sonu sürecinde hareketlenebilecek, önemli primler yapabilecek olan hisseler üzerinde analizler vermeye çalışacağım. Ve elbette ki sizlerin bütün hisse sorularınızı da tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Lütfen bu canlı yayına katılınız. Biliyorum milli maç var ama E, bunu dikkate almadan bu yayın ilan edilmişti. Bu sebepten dolayı değiştirmedik. Dileyen arkadaşlar yayını daha sonra tekrar bazında da izleyebilirler ama merak ettikleri hisseleri lütfen canlı yayına iştirak etmek suretiyle sorsunlar. Dilim döndüğünce yanıt vereceğim. Bu yayının önemli bir yayın olacağı kanaatindeyim. Aynen bir önceki yayınımızda sizleri, e, sizlere yapmış olduğum uyarılar sonrasında Ee, çok ciddi sayıda teşekkür ve takdir aldım. Hocam panikletmediniz bizi ve e, kaybımız hiçbir şekilde olmadı. A, kayıpları ekranlarda gördük ama sonuç itibariyle endeks on bir bin eşiğine geldi. Peki genel anlamda endeksin şu an içinde bulunduğu ahvale baktığımız zaman durum neyi gösteriyor? on bin dokuz yüz kırk dörtler görüldü, on bir binlere yaklaşıldı ve on bin sekiz yüz elli bir değeriyle haftayı tamamladık. Biliyorsunuz son dönemlerde on bin sekiz yüz ve üzerine yönelik ataklar hep ciddi satışlara maruz kalmıştı. Neredeyse son dönemlerin en şık, en güzel kapanışını yaptık diyebiliriz. Günlük anlamda sıfır on dokuz, e, X otuz anlamında sıfır otuz ama haftalık anlamda ise yüzde ikiler civarında, hatta X otuz yüzde iki elli beş, bankacılık endeksi ise yüzde iki nokta seksen, e, civarında artı ile kapandı. E, holding endeksi ve de bankacılık endeksinin birbirine paralel seviyede haftalık yükseliş göstermiş olmalarını genele yayılan diyebileceğimiz bir yükseliş olarak da adlandırabiliriz. Evet, yan hisseler, küçük hisseler buna iştirak etmemiştir. Bunun mantığını defalarca anlattım. Koşan bir sektör varsa, koşan hisseler varsa daha zayıf olan hisselerden çıkışlar olabiliyor. Ben gidenin peşine takılayım mantığıyla belki de diyor ki bu hisse bir yere gitmiyor zaten. Buradan satış yapayım, kendime sermaye yaratayım ve, e, gitmekte olan hisselerden alım yapayım. Daha sonra onlara dönüş yapabilirim şeklinde düşünceler söz konusu oluyor. Yurt dışı piyasalarında bir sıkıntı yok. E, Dow Jones'a baktığımız zaman son gelen veriler, e, faiz indirimlerinin Eylül ayında başlayabileceği ihtimalini destekler niteliğinde. Artı dolarda önemli bir hareketlilik söz konusu değil. Bu kadar karmaşaya rağmen dolar yine otuz üç bandının üzerine çıkmakta zorlanıyor. Kaldı ki Fitch'in en son yapmış olduğu açıklamada dolar için biz yıl sonu hedefini otuz altı T L'ye indirdik şeklinde bir açıklama geldi. Evet, yani dolar için ellide dursa e, bile iyidir, yüzde dursa bile iyidir, kesinlikle yıl sonunda altmış olacaktır şeklinde e, garip kuraba iddialar içerisinde bulunan insanlar bu duruma ne derler bilemiyorum. O ayrı bir konu. Sizler bunu takdir edeceksiniz ama dolar artık zaten bir yatırım aracı değildir ama dolar para kazandırmıyor şu anda. Bu net olarak belli. Altın fiyatlarında bir hareketlenme var. Bunun da ana etkeni doların hareketliliğiyle ilintili değil, Türkiye bazında konuşuyorum. Altın fiyatları, faiz indirimleri yurt dışı bazında, Dow Jones bazında, daha doğrusu Fed bazında gündeme gelebilme ihtimali arttıkça oradaki para da faizden çözülüyor ve bir şekilde altına, Değerli metallere ve aynı zamanda da borsaya yönelecektir. Ben Dow Jones için önümüzdeki günler adına oldukça olumlu beklentiler içerisindeyim diyebilirim değerli arkadaşlarım. Şimdi bu bilgilerden uzaklaşmak, bu genel bilgilerden uzaklaşmak kaydıyla endeksin bir genel durumuna bakalım. Bu yüz yirmi dakikalık grafiğimi sürekli olarak sizlerle paylaşıyorum. Şurada gördüğünüz kalın bir sarı hat var. Bu sarı hat arkadaşlar benim için son derece önemli bir referans çizgisi konumunda. Bu seviyenin aşağısına iniliyor ve inildikten sonra mutlaka ve mutlaka tepki buluyoruz. İşte şu bölgede inmişiz. dokuz bin dokuz yüz elliler civarına geldik. Arkasından işte on bir Haziran tarihlerinde net bir yükselişle on bin sekiz yüzlere ulaştık. Şu bölgede yine bir sıkıntı yaşandı, stres yaşandı. Yine on bin üç yüz seksen üç olarak tanımlanan bu sarı eğrinin, sarı çizgimizin, hattımızın aşağısına geldik ama yine on bir bin sekiz yüzlere ulaştık. O halde on bin üç yüz seksen üç, on bin üç yüz elli, on bin dört yüz aralığını önemli bir referans bölgesi olarak kabul etmek ve bu seviyenin aşağısına inişlerde dönüş gördüğümüz anda, alımların arttığını gördüğümüz anda evet artık tepki geliyor şeklinde bir tespitte bulunmamız ve e, imkanlarımızı bu seviyeler uygun alım bölgesidir şeklinde değerlendirmemizde bir sakınca görülmemekte. Görmekte olduğunuz bu grafiğimde al ve sat ikonları var. Bu al ve sat ikonlarını arkadaşlar ben kendim yerleştirmiyorum. Bu en iyi hareketli ortalama prensibine göre belirli bir periyotta en iyi hareketli ortalamanın, en başarılı hareketli ortalamanın rakamlarını dikkate alıyor ve bu ikonlar kendiliğinden seans içinde ortaya çıkmak suretiyle bizlere uyarı veriyor. Gördüğünüz gibi şurada al sinyalini üretmiş ve gelmiş buralarda sat sinyali üretmiş. Burada al sinyalini üretmiş, gelmiş burada sat sinyalini üretmiş. Efendim sattan sonra buraya kadar bir gerileme var, al diyor ve en son durum itibariyle yüz yirmi dakika bazında bize al konumunda ol diyor. Daha doğrusu burada al sinyalini vermiş, tut konumunda kalmalısın diyor. Arkadaşlar ben bu bilgileri birebir eğitim vermiş olduğum özel eğitimlerimde arkadaşlarımın, öğrencilerimin bilgisayarlarına monte ediyorum ve ömür boyu da bunu kullanabiliyorlar. Bana soruyorsunuz hocam bu allar satlar nereden geliyor, siz mi yerli? Hayır arkadaşlar, bunları ben yapmıyorum. Bunları program, sistem, formül ve algoritma adına her ne derseniz deyin sistem yerleştiriyor. Önce boş bir kırmızı çıkar, size uyarı verir. Şuradaki sat sinyali öncelikle kırmızı boş bir kutucuk olarak çıkar. Dikkatli ol, her an sat sinyali verebilirim diyor. Aynen trafikte sarı ışık yandığı zaman birazdan kırmızıya veya yeşile dönebilirim gibi bizi, bize ön uyarı verdiği gibi ardından birkaç dakika, on beş dakika, yirmi dakika sonra ya bu sat sinyali kayboluyor, anlık bir du-, durum sebebiyle sıkıntıya girmiştir veyahut da içine sat yazmak kaydıyla evet ben bu sinyali kesinleştirdim diyebiliyor. Şu aşağıda ise arkadaşlar Haluk göstergesi. Benim vazgeçilmezim. Bu vazgeçilmezim olarak adlandırdığım bu göstergedeki al ve satları ben yerleştirdim. Neden ben yerleştirdim? Çünkü şuradaki kırk seviyesinin aşağısına geldiğinde yeşile dönüş artık toplanma bölgesi, düşüşün bittiği anlamına gelir. Şurada ise yetmiş seviyesinin üzerindeki bir seyirde kırmızıya dönüş ise artık sat sinyalidir. Dolayısıyla bu gösterge benim vazgeçilmezimdir ve dikkat ediniz arkadaşlar, burada bir sat sinyali gelmiş ama şuradaki üst taraftaki prensip üç dört bar sonra sat sinyalini vermiş. Neden bu gösterge benim için çok önemli diyorum? Çünkü bu gösterge bana daha erken uyarılar veriyor. Bakın burada sat sinyalini vermiş ama, e, diğer bir, e, parametrem bana şurada üç dört bar sonra, üç dört periyot sonra sat sinyalini vermiş. En son, en son gelen al sinyali on bin dört yüz seksenler civarında gelmiş ama ben al sinyalini on bin üç yüzlerden Haluk göstergesi vasıtasıyla almışım. Dolayısıyla Haluk göstergesi içinde eğitimdeki arkadaşlarıma mutlaka bu formülü yüklüyorum ve ömür boyu bilgisayarlarında grafiklerinin üzerinde bunu kullanabiliyorlar. Evet, dedik ki on bin üç yüz seksen üç seviyesi ana bir destek olarak takip edilmeli. Evet, yüz yirmi dakikalık parametreler itibariyle şu an kırmızıya dönmüşüz yetmiş seviyesi üzerinde ama ben buraya tut yazdım. Neden tut yazdım sevgili arkadaşlar? Çünkü yani pozisyonunu devam ettir. Neden böyle bir, e, yaklaşımda bulundum? Çünkü on bin sekiz yüz üzerindeki kapanış değerli bir kapanış ve cuma günleri biraz sıkıntılı olur. Kredili pozisyonların kapatılması, yüksek takas bank faiz oranlarından istifade etmek isteyen insanlar olabiliyor. Kredili pozisyonlarını kapatıp pazartesi günü bir ahvali duruma bakayım, ona göre yeniden pozisyon açayım niyetinde olanlar olabiliyor vesaire vesaire. Bu sebepten ötürü cuma günü on bin dokuz yüzlerden, e, dokuz yüz kırklardan yüz puan civarında bir gerilemenin olması, son günlerin, e, son anların yaşatmış olduğu yükselişin minik bir realizasyonu olarak değerlendirilebilir. Bu açıdan bu gerilemeyi önemsemedim. Pazartesi günü adına on bir bin üzerinin test edilebileceğini ve bu haftada on bir iki yüz on bir bin dört yüz bölgesine doğru bir eğilimin olabileceği düşüncesi ve kanaati içerisindeyim. Elbette ki bunun bir kesinliği garantisi olamaz. Ama bu arada yüz yirmi dakikalık grafiklerim bana bu şekilde bir ifade kullanıyor ama bakınız yüz seksen dakikaya baktığımız zaman tablo biraz daha farklı. yüz seksen dakikada yine al sinyalim devam ediyor ve yüz seksen dakika itibariyle benim Haluk göstergem sat konumunda değil al konumunda, yani yeşil konumda ve şurada olduğu gibi yetmiş seviyesi, göstergenin yetmiş seviyesinin üzerine çıkma eğilimi içerisinde. Ya buraya kadar Veyahut da şu bölgeye kadar, belki de bu bölgeye kadar. Bunların anlamı ise arkadaşlar on bir bin üzerine çıkabileceğimiz yönünde teknik bir olasılığın mevcudiyeti anlamında değerlendirilebilecektir. Peki efendim, buradan ayrılıyorum ve genel anlamda haftalık bir grafiğe geçiyorum. Haftalık grafiğim diyor ki Haluk göstergesi şu anda ee, sakin bir konumda ama yeşil eğilimde, yani yukarıya istekli görünüyor. on bir bin dokuz seviyesi Fibonacci impulse kriterlerine göre bir direnç olarak görülüyor. on bir bin seviyesi zaten bizim için de psikolojik bir direnç idi. on bir bin seviyesinin üzerine yerleşebilmemiz, özellikle ve özellikle on bir bin yüz elli on bir bin iki yüz üzerinde iki kapanış yapabilmemiz bizi öncelikle on bir bin altı yüz elli yedi yüz bölgesine ve şayet burası da geçilecek olur ise, bakınız burası da geçilecek olur ise on iki bin yedi yüzlere kadar bir potansiyelimiz olduğunu bize ifade etmekte. Ama bunun için tek koşul şuradaki yeşil göstergemin yukarıya doğru, yani yetmiş bölgesine doğru bir eğilim içerisine girmesi. Lütfen takipte kalınız. Ben bütün yorumlarımda bu analizlerimi ve bu görseli yansıtıyorum ve Haluk göstergesinin haftalık ve de günlük bazdaki seyrini bir şekilde sizlerle paylaşmak suretiyle bilinçlendirmeye gayret ediyorum ve elbette ki, elbette ki arkadaşlar vazgeçilmezlerimizden bir tanesi de pivot değerleridir. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz hafta, hafta sonu vermiş olduğum analizimde on bin altı yüz elli bir seviyesinin üzerinde kalınamaz ise on bin üç yüz ve hatta aşağısına bir miktar sarkma dahi olabilir demiştim. on bin iki yüz ellilere kadar bir sarkma yaşandı. Ama yukarı yönlü eğilimlerde on bin altı yüz elli geçilirse on bin sekiz yüz on altı hatta on bin dokuz yüz seksen dokuza kadar, e, bir yükseliş olabilir dedik. Ve bu prensiple on bin dokuz yüz kırk dört seviyesi görüldü ve ardından da on bin sekiz yüz on altı seviyesinin de üzerinde bir kapanış yaşandı. Dolayısıyla pivot değerleri de bizi doğru bilgilendiriyor. Peki bu hafta bazında konuya bakacak bakacak olur isek bu hafta arkadaşlar ne diyor bize yurt içi endeks değerlerimizin pivot seviyesi? Diyor ki bu hafta pazartesi günü adına borsa pivot nokta com isimli sitemiz gerek, e, endekse dair, gerekse viop değerlerine dair, gerekse bütün hisselere dair e, pivot değerlerini mutlaka ve mutlaka verir. Pivot değerleri hisseler bazında pivotu üzerinde kapanmış, pivot değeri üzerinde kapanmış olan hisselerin İyi bir teknik kapanış yaptığı gerçeği vardır ve burayı tıkladığımız zaman bize pivot değeri üzerinde kapanmış olan hisseleri verir. Para giriş ve çıkış durumunun ne olduğunu verir, günlük değişimi verir, desteklerini, dirençlerini verir. Dolayısıyla haftalık pivotu üzerinde kapanan hisselerin biraz daha orta vadeli anlamda daha iyi primler yapabileceğini düşünebilirsiniz. Çünkü bunlar güçlü kapanışlar yapmış olan hisseler anlamına gelecektir. Peki efendim, E, bu konuya girmiş iken yurt içi endeks noktasına baktığımızda evet on bin sekiz yüz elli yedi seviyesinin üzerine çıkılmasıyla birlikte on bin dokuz yüz otuz dört, ardından on bir bin yirmi bir ki on bir bin dokuz seviyesi Fibonacci kriterleri itibariyle de bir dirençti. Biz buna özetle on bir bin üzerinde kalıcı olabilirsek on bir bin yüzlere doğru pazartesi günü bir atak beklenebilir şeklinde düşünebiliriz. Çünkü günlük pivot değerlerimize bakıyoruz. Peki önümüzdeki haftanın değerleri itibarıyla baktığımız zaman on bin yedi yüz yirmi altı seviyesini aş-, seviyesinin aşağısına gelmeyeceğiz ve en önemlisi on bin beş yüzün aşağısına gelmeyeceğiz. Şu birinci destek kırılmayacak. on bin yedi yüz yirmi altıya kadar geri çekilme makul görülebilir belki ama bu seviye üzerinde kalındıkça on bir bin iki yüz, buranın da geçilmesi durumunda on bir bin dört yüz ve hatta bu hafta on bir bin dokuz yüz seviyeleri, yani on iki binlere doğru bir yaklaşım dahi gündeme gelebilirmiş pivot değerlerinin teknik hesaplamalarına göre. Ay bazında baktığımız zaman da Temmuz ayında da on iki binlere doğru bir yaklaşım olabilir ama on bir bin dört yüze haftalıkta, aylıkta özellikle ve özellikle dikkat et diyor. Sevgili dostlar, yirmi Temmuz yakınlarında, zannediyorum on dokuz Temmuz'da gelecek olan Moody's'ten bir not kararı var. Bu not kararı piyasalar için önemli bir katalizör olabilir. Hatta yine Fitch'in en son yapmış olduğu açıklamada son sıkı duruşunuzu devam ettirirseniz, enflasyonla mücadele konusundaki kararlılığınızı devam ettirirseniz not artışları gündeme gelebilir. Gidişatınız iyi şeklinde bir açıklamada bulundu. Bu sebebe bağlı olarak Moody's'ten iki puanlık bir not artışı gelme olasılığını önemsiyorum. Bu ihtimali göz ardı etmiyorum. Eğer Moody's böyle iki puanlık, çünkü diğerleri birer puanlık artış yapmıştı, artış yaparsa diğer kurumların da veya kredi derecelendirme kurumlarının da önümüzdeki birkaç ay içerisinde yeni not artışları yapabileceği gerçeği ortaya çıkabilir. Bu beklentiler piyasamızı dört sent seviyesine, dört dolar seviyesine taşıyabilecek gelişmeler şeklinde değerlendirilebilir sevgili arkadaşlar. Peki analizler bölümünde bir de şuna bakalım. Aracı kurum işlemlerine bakalım. Hani diyoruz ya, ya Bank of America habere satıyor, Allah satıyor. Bu neden bu satışlarını bitiremedi? Aslında gerçek ne? Aslında gerçek sevgili arkadaşlar, o satıyor ama başkası alıyor. Başkasına alım fırsatı yaratıyor. Bakın son beş gün bazında baktığımızda H S B C'nin İstikrarlı alımlar yaptığını görüyoruz. Son beş günde net olarak dört milyar iki yüz milyonluk alım yapmış. Bank of America'ya bakıyoruz. iki milyar T L'lik net alım yapmış. Vakıf yatırım alım yapmış. Q N B Finans alım yapmış vesaire. En çok satış yapana bakalım. Ziraat Yatırım. Muhtemelen fon satışlarıdır. Infomenkul robotlarla çalışır. Evet, bazı hisselerde önemli satışlar yapmış olabilir. İş yatırım satış yapmış ama şuradaki Bank of America'nın ve de H S B C yatırımın yapmış olduğu son beş gün içerisindeki alımları dikkate almamız gerekiyor. Bu alımlar H S B C nezdinde İngiliz fonlarının alımı olarak değerlendirilebilir. Bank of America ise saklama yetkisine sahip olan bir kurum haline geldikten sonra artık anlık işlemler yapma hususundaki tavrından bir miktar sarfı nazar etti. Aldığı pozisyonları birkaç gün taşıyabiliyor. Bu açıdan yine Bank of America deri dana misali sabahları alım yapar, piyasayı biraz yükseltir. Çünkü bir gün öncesinden pozisyonunu almıştır. Bir bakarsınız iki yüz elli üç yüz milyonluk alımı var. Aa, yarım saat bir saat sonra Bank of America satış tarafında beş yüz altı yüz yedi yüz milyonlara ulaşır. Piyasanın kapanışına doğru bir bakarsınız ki bu satışlar bir milyar T L'lere çıkmış iken bir anda artıya bile dönebiliyor. Piyasayı bir şekilde ciddi şekilde, yani kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor diyebiliriz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, borsa pivot nokta com isimli sitemizin bu bir tek tıklamayla erişebileceğiniz günlük alsat sinyalleri, haftalık alsat sinyalleri, teknik sinyaller, birçok önemli başlıkları buradan bir tek tıklamayla, e, edinebileceğinizi bir kere daha ifade ediyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, dedik ki e, haftalık anlamda da görüntümüz olumlu. Peki buradan yine biraz da genel pencereye bakalım. Uzun vadeli olarak baktığımız zaman bir kanalımız var ve bu kanal şu anda, e, kanalın dip noktası dokuz bin altı yüz kırk seviyesi, tepe noktası ise on iki bin iki yüz seksen seviyesine ulaşmış. Yani direnç noktamız on iki bin iki yüz seksen, destek noktamız dokuz bin altı yüz kırk ama bu kanal yukarı yönlü eğilimini devam ettirdikçe, şu dokuz bin altı yüz elli civarındaki bölgeyi kırmadıkça yukarıya doğru eğilimini devam ettirecek. Belki önümüzdeki hafta üst direncimizin on iki bin iki yüz seksen değil de on iki bin altı yüz olduğunu göreceğiz. Bu kanal kırıldığı zaman ne diyeceğiz arkadaşlar yukarı doğru kırıldığında? Bu kanalın yüksekliği kadar son değer dokuz bin altı yüz kırk ile on iki bin iki yüz seksen arasındaki fark kadar bu kanalın üzerine bir değer koyacağız ve yeni bir kanal oluşmuştur diyeceğiz. Bunu bir, bir, biraz zaman gösterecek. Daha doğrusu e, bu akşamki canlı yayınımızda endeksin geleceğine dair daha ayrıntılı konuları sizlere izah etmeye çalışacağım. Dolar bazında konuya baktığımız zaman ise üç yüz on dolar seviyesi net bir şekilde destek olarak görülüyor. üç yüz elli dolar seviyesi ise önemli bir direncimiz halinde. Buranın aşılması dört dört on beş seviyelerine bizi yöneltebilir. Zirvemizde beş dolar seviyeleri olduğunu biliyor.
Biliyorsunuz. Doları otuz beş olarak kabul edelim. An itibariyle yuvarlak bir hesap olsun. dört e, sent seviyesine geldiği zaman demek ki endeksin de on dört binlere ulaşması gibi bir tablodan bahsetmemiz mümkün olabilecektir. Son olarak değerli arkadaşlar bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksi bir kanal içerisindeydi. Bu kanalı açtı. Yeni bir kanal oluştu ve bankacılık endeksi şuradaki arkadaşlar on dört bin sekiz yüz doksan bir seviyesinin aşağısına gelmedikçe bankacılık endeksinin on sekiz bin seviyelerine doğru yönelimi beklenebilir. Bankalarımız hakkında da olumlu söylemler gündemde. E, rasyolarının iyi durumda olduğu, efendim güçlü olduğu vesaire vesaire gibi mevzular söz konusu. Bu anlamda tabii ki endeksi sürükleyecek olan yabancının daha çok ilgi göstereceği derin kağıtlar anlamında bankacılık sektörüne ilgilerinin olmasıyla endeksin yükseleceği gerçeğini hesaba kattığımız zaman bankacılık endeksinin hala umut verdiğini ama on beş bin seviyesi aşağısına da X-Bank endeksinin gelmemesi gerektiğini, bu şartlar altında yüzde yirmi civarında bir potansiyelinin doğabileceğini haftalık grafiklerimiz itibariyle düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, şu an itibariyle endeks hakkındaki görüşlerim böyle. on bir bin iki yüz on bir bin dört yüz bölgesine özellikle dikkat edelim. on bir bin seviyesi destek oldu mu olmadı, olmadı mı adına on bin iki yüzlere on bin dört yüzlere doğru bir yönelim sonrasında belki kar satışları gelebilir. on bin sekiz yüzler dokuz yüzler tekrar test edilmek istenebilir. Ardından yeniden on bir bin üzerine ikinci bir atakla on bir bin desteği kemikleştirilmek, e, teyit edilmek şeklinde bir strateji izlenebilir. Panikten uzağız. Genel anlamda endeks güçlü görünüyor. Alıcıları olumlu görüyorum. yüzde otuz sekiz otuz dokuz civarındaki yabancı takas oranının mevcudiyeti ise özellikle yerlilerin alım ilgisinin gündemde olması, önümüzdeki e, aylarda faiz indirimi A B D önderliğinde gündeme gelecektir şeklindeki beklentiler borsanın önünü açabilecek olan faktörler olarak dikkate alınabilir. Ve tekrar e, duyurmak istiyorum ki e, bu akşam saat yirmi bir itibariyle sorularınızı bekliyorum ve yaz dönemi ve Temmuz ayı itibariyle hareketli ve gündemde olabilecek, pozisyon alınmasının uygun olabileceği kağıtlar üzerinde çeşitli görüşlerde bulunacağım ve endeksin yıl sonuna kadarki gelişiminin, yıl sonuna kadar nasıl bir strateji izlenmesi gerektiği hususuna dair görüşlerimi sizlerin de soruları paralelinde yanıt vermeye çalışacağım. Bu yayınımıza Borsa Pivot kanalı ve Haluk Canberk YouTube kanalı adına ilgi göstermenizi e, istirham ediyorum. Efendim saygı ve sevgilerimle şimdilik hoşça kalınız.